Olacağız. Tabii bu vesileyle ben e, hep böyle açılışlardan bahsederken bizi bu noktada son zamanlarda e, eleştiren, e, yanlış ve eksik bilgilerle bizim hizmetlerimizi karalamaya çalışan bir e, süreçle karşı karşıyayız. Bu noktayla ilgili de biz aslında bu bizimle ilgili olan suçlamaları e, meclisimizdeki denetim komisyonundaki toplantılarda bunu net bir şekilde ifade ettik. Ama arkadaşlarımız, e, basındaki arkadaşlarımız e, bu meseleleri doğruluğunu araştırmadan, tetkik etmeden bazı suçlamalar karşı karşıya kaldık. Özellikle e, baklava ile ilgili bin ton baklava almışız şeklinde bir ithamla karşı karşıya kaldık. E, bizim yedi yüz elli bin nüfusu olan İstanbul'da üçüncü büyük nüfusa sahip olan bir ilçeyiz ve gece nüfusu yedi yüz elli bin olmasına rağmen gündüz nüfusu bir milyonun üzerinde nüfusa haiz olan bir e, ilçeyiz. Stratejik bir ilçeyiz. Dolayısıyla misafirlerimiz de çok geliyor. Biz de ikram etmeyi çok seviyoruz. Mesela şunu da ifade etmem lazım. Biz Ramazan ayında dört yüz yetmiş yedi bin kişiye iftar yemeği verdik. Her gün bin beş yüz kişiye evine sıcak yemeği kendimiz götürüyoruz. Kimseyi kuyrukta bekletmeden evine götürmek suretiyle bin beş yüz vatandaşımıza her gün sıcak yemeklerini götürüyoruz. Biz bir de tabii bu baklavayı, evet baklava aldık. Yıllık olarak almış olduğumuz baklava miktarı üç yüz bin liralık baklava almışız. Biz Pendik'in esnafından, Pendik'in markasından baklavamızı aldık. Ama birileri doksan beş milyon lira vererek Hakkari'den, Muş'tan İstanbul'a baklava getirdiğini iddia ediyor. Biz Pendikli esnafla iletişimimizi devam ettirerek oradan alışveriş yapmaya devam edeceğiz. Misafirlerimize ve Pendik vatandaşlarımıza baklava ikram etmeye devam edeceğiz. Bunu söylemek isterim. Ayrı bir konu danışmanlarla ilgili konu. beş tane danışmanımızın işte yıllık olarak altı milyon lira onlara maaş verdiğimizi ifade ediyorlar. Evet, bizim beş tane danışmanımız var ama beş tane danışmanımız bizim zaten önceden beri belediyede memur olarak görevlerine devam eden arkadaşlarımız. O arkadaşlarımız da sadece başkan danışmanlığından dolayı artı olarak almış olduğu aylık fark yüz otuz bin lira, yüz elli bin lira. Bizim toplam danışmanlara ödediğimiz yıllık rakamımız birilerinin basın danışmanının yıllık kirasından daha az. Dolayısıyla böyle bir suçlamayla karşı karşıya kaldık. Yine S T K'lara verdiğimiz desteklerle ilgili, ödediğimiz kiralarla, kira paralarıyla ilgili bir suçlamayla karşı karşıya kaldık. Biz Pendik'te yaklaşık dört yüz elli beş yüz tane S T K var.
Bu S T K'ların hepsiyle işbirliği halinde onlara destek vermeye çalışıyoruz. Bu noktada evet, TUKVA'nın kirasını ödedik. yedi ilanın kirasını ödedik. Ama diğer S T K'ların da kiralarını ödemeye çalışıyoruz. Onlara destek vermeye çalışıyoruz. Araç tahsis etmeye çalışıyoruz. Bir talepleri oluyor, talepleri karşılamaya çalışıyoruz. Ama biz toplumun tüm kesimleriyle bu iletişimi sağlıyor. Onlara destek vermeye çalışıyoruz. Diğer S T K'larımızda olduğu gibi. Biz Pendik'te bulunan cemevlerine de destek veriyoruz. Biz Pendik'te bulunan Atatürkçü Düşünce Derneği'nin kirasını da biz ödüyoruz. TUKVA'nın kirasını ödediğimizi, yedi ilanın kirasını ödediğimizi söyleyenler bunları da düşünerekten eğer bir cevap vereceklerse cevap verebilirler. Bunu da ifade etmek isterim. Yine ayrıca e, birkaç tane konu var. Ben, evet, termos konusu. Evet, biz Pendik'te yüz kırk beş bin tane öğrencimiz var. Biz e, otuz altı bin tane termos aldığımızı ve öğrencilere dağıttığımızla ilgili bir suçlamayla karşı karşıya kaldık. Yanlış bilgileri var. otuz altı tane termos aldık biz. Ama bir yıl öncesinde de yüz bin tane termos aldık ve Pendik'te bulunan ilkokul, ortaokul, lise öğrencilerin tamamına termos dağıttık. Ve bunu yaparken de hem onların ekonomilerine katkı sunmak, hem sağlıklı beslenmelerine katkı sunmak, hem de çevre duyarlılığından dolayı plastik e, şişelerde e, kullanmasınlar, metal olan termoslarda bu hizmetleri alsınlar diyerekten çevre düşüncesiyle de bunu yaptık. Yine biz arkadaşlarımızla, genç kardeşlerimizle beraber olmaya, onlara destek vermeye devam edeceğiz. Bunun yanında biz, tabii şunu biliyorlar mı arkadaşlar acaba? Biz dört yıldan beri Pendik'te oturup üniversiteye ilk defa kayıt yaptıran öğrenci kardeşlerimize her yıl destek veriyoruz. Şu ana kadar da yirmi bin yüz elli üç tane öğrencimize bu şekilde destek vermişiz. Toplam rakamımız iki yüz on yedi milyon beş yüz bin lira. Ve bundan sonra da vermeye devam edeceğiz. Dolayısıyla onlara desteklemeye, biz onlarla, öğrenci kardeşlerimizle, genç kardeşlerimizle beraber olmaya devam edeceğiz. Hiç endişe etmesinler. Bu desteklerimiz devam edecek. Bunu söyleyeyim. Yine kahve fincanları ile ilgili mesele. Evet, biz bugün nasıl burada anneler günü kutluyorsak, onlara bir e, çam sakızı çoban armağan hediyeler veriyorsak, altmış beş yaşın üzerinde olan vatandaşlarımıza, Pendik'teki kardeşlerimize, abilerimize de onlara destek vermeye çalıştık. Onlara da kahve seti hediye etmek suretiyle onların da yanında olmaya, onların da gönüllerini almaya çalıştık. Bundan sonraki süreçte bu yardımlarımız, bu hediyelerimiz, ikramlarımız devam edecek. Ben şunu söyleyeyim. Biz bu İstanbul'da otuz dokuz tane belediye var, otuz dokuz tane ilçe var. Bütçe hesaplarına, bütçe rakamlarına baksınlar. İstanbul'daki belediyeler arasında yatırıma en fazla pay ayıran kim?
En fazla yatırıma pay ayıran Pendik Belediyesi, bütçesini yüzde kırk beşini yatırımlara ayıran bir belediye. Dolayısıyla biz yatırımlarda şampiyonuz. Yine sosyal yardımlar konusunda bunu dillerine pelesenk eden yöneticiler gelsinler Pendik'te sosyal yardımlar nasıl yapılıyor görsünler. Yine bütçemizin yüzde sekizini ortalama sosyal yardımlara ayıran bir belediyeyiz. Bu konuda da İstanbul'da belediyeler arasında şampiyonuz. Yine aynı şekilde e, biz Pendik'te finansal bütçeyi çok iyi yöneten bir belediyeyiz. Bütün belediyelerin borçlarına baksınlar. Eğer biz belediye olarak birinci sırada en az borcu olan veya borcu olmayan bir belediyeysek bu konuda da şampiyon olduğumuz, bu konuda iddialı olduğumuzu ifade etmek isterim. Şimdi tabii son zamanlarda gündem oldu. Bazı olaylar gözükmesin diye kameralar kapatılıyor. Anladığım kadarıyla bazı yandaş gazetecilerin de gözleri kapatılmış, kulaklarına bazı yalan yanlış bilgiler üfürülmüş. O üfürülen bilgilerle amel etmesinler. Biz her şeyi açık, sarih, net bir şekilde ortaya koyuyoruz. Hiçbir şey gizlimiz saklımız yok. Boğazımızdan da gram haram geçmez. Bunu da buradan ifade etmek isterim. Bu vesileyle size teşekkür ediyorum böyle bir imkanı verdiğiniz için.
Tamam.